Harbi smurf ya vallahi. O on bin D P I'de oynuyor.
Ha, adam smurf değil mi ya?
Bak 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 smurf'e bak. Sen abi arkası dönük vuruyor adam smurf anasını kasmış. Biliyorum ya, globaller hep böyle. <laughs>
Oğlum görmüyorum, <laughs> görmüyorum, görmüyorum. Nereden öldüğümü görmüyorum.
Bu ne oğlum? Bu adam çok iyi.
<laughs>
Baksana. Yere bakarak oynuyor oyunu. Abi nasıl bir zevk alabilir ki acaba ya? Çok garip.
Gerçekten nasıl bir zevk alabilir abi? Yani ya nasıl zevk alabilir abi? Ya gerçekten çok merak ediyorum.
Abi hayır.
Nasıl olabilir amına koyayım ya?
Abi yere bakarak oynuyorsun ya. Oyunu şöyle oynadığını düşün abi. Tıklıyorsun adam ölüyor. Ve gülüyor musun abi? Anlamıyorum. Kaçtım ben. Kaçtım. Sıkıntı yok. Halledeceğiz bu işi. Aha. Mid'de var. Tamam beni vuramaz bu salak. Halledeceğiz bu işi. Aha vurdu. Lan bu adam smurf oğlum çok iyi ya. Smurf.